Anadolu'ya gelen ilk evliya alperenlerinden olan Ebul Hasan Harakani'nin türbesi de Kars'tadır. Türkmenistan'dan Anadolu'ya 11. yüzyıldaki Selçuklu akınları sırasında geldiği anlaşılan Ebul Hasan Harakani, 1033 yılında Bizans ordusuyla yapılan savaşa katılmış ve burada şehit düşmüştür. Sultan Alparslan'ın 1064 yılında Kars'ı fethetmesinden sonra Ebul Hasan Harakani'nin türbesini yaptırmıştır. 11. yüzyılın tasavvuf alimlerinden Ebul Hasan Harakani, İslamiyet'i yaymak için büyük çaba göstermiş, birçok talebe yetiştirmiş, Anadolu'nun Türkleşmesinde büyük hizmette bulunmuştur. Her kim bu kapıya gelirse ekmeğini veriniz ve inancını sormayınız. Zira Allah'ın katında ruh taşımaya layık olan herkes, Ebul Hasan'ın sofrasında ekmek yemeye layıktır diyerek herkese kapısını açmış, gönüllerde taht kurmuştur.
Her şehrin olduğu gibi Kars'ımızın da manevi fatihi, manevi önderi Ebu Hasan Harakani Hazretleri de Kars için çok değer. Biz onun manevi varlığından ve buradaki devam eden ruhaniyetinden istifade ediyoruz. Allah bizi onların izinden giden, onların değerlerini bize bırakmak istedikleri mirası hakkıyla anlayıp idrak eden ve onu sürdürenlerden etsin diye temennide bulunmak istiyorum. Kars ve Karslılar Harakani Hazretlerine büyük bir saygı ve kalbi bir muhabbet duyuyorlar. Bunun tabii gelecek kuşaklara aktarılması çok mühim. Zira biz biliyoruz ki şehirleri şehir yapan onun içerisindeki tarihi, kültürel ve manevi varlıklarıyla kendini gösterir. Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri evvela Kars'ımız, sonra da Türk tarihi için çok önemli bir yere sahip. Onun tarihte vermiş olduğu mücadele ve aziz ruhu manevi olarak Kars'ı sürekli besleyen ve Karslı gençlere, yaşlılarımıza ve mümin insanların gönüllerinde çok önemli bir yer inşa ediyor. Temenni ederim ki bunu değerleri daha iyi anlaşılır ve Harakani mirası sonraki kuşaklara gerektiği gibi aktarılır. Burada tabii külliyeyi baştan sona yenileyerek onu ihya edenlere de teşekkür etmek lazım.
Bu sayede zahiren Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerine vermiş olduğumuz değeri ifade etmeye çalışmış olduk. İnşallah bu cami ve külliyat bir bütün olarak bundan sonra da Kars için önemli bir yerde, önemli hizmetlere, önemli değerlerin aktarılmasına vesile olur diye umut ediyorum.
Kendisinden sonra gelen Ahmet Yesevi ve Mevlana'yı da çok etkilemiştir. 1579 yılında Kars'ın imarı sırasında Ebu'l Hasan Harakani'nin mezarının bulunmasıyla 3. Murat buraya Evliya Camii ve türbesini inşa ettirmiştir. 1617 İran istilası ve 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda yıkılan cami, 1996 yılında restore edilerek yeniden ibadete açılmıştır. Kars'ın en önemli yapılarından biri de kalenin eteklerinde bulunan Kümbet Camisi'dir. Bagratlı Kralı Abbas tarafından 932-937 yılları arasında Havariler Kilisesi olarak yaptırılmıştır. Kenti 1064 yılında ele geçiren Selçuklular burayı camiye dönüştürmüştür. Kars'ın 1579 yılında Osmanlılara geçmesi üzerine yapı Kümbet Camii ismini almıştır.
Tabii burada çok önemli bir hususa dikkat çekmek lazım. Kars bize Anadolu girişin ilk kapısı. Malazgirt'ten, yani 1071'den de önce. Zira 1064'te burayı Türkler Alparslan fetheder ve Anadolu'ya ilk buradan Ebu'l Hasan Harakaniler ve Erenlerle beraber İslam ve böylece Müslümanlık Türk dünyasının adımıyla Anadolu'dan giriş yapar. O giriş Malazgirt'ten önce burada olmuştur. Dolayısıyla ayrı bir öneme sahip. Alparslan ve ondan önceki Anadolu erenleri bu toprakları bugün bize miras olarak bırakmışlar. Hepsini rahmetle anıyoruz. 1064, yani Malazgirt'ten yaklaşık bir 7 sene önce Anadolu'ya ilk giriş yerimiz. Tabii burada bu ilk fethedildiği zaman camiye dönüştürülen bir eser. Daha sonra Rus işgalinde tekrar kilise olarak kullanılmış. Bilahare Cumhuriyet'te müzeye dönüştürülmüş bir mekan. Şu anda da yeniden tadilat ve tamirat yapıldıktan sonra halkımızın hizmetine sunmak üzere cami şeklinde gerekli düzenlemeler yapılmış ve Karslılar için tarihin ve kültürün önemli bir köşe taşlarından birini oluşturuyor bu görmüş olduğumuz yerleşim yerleri. Kars Kalesi'nin hemen eteğinde Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'nin yanı başında bir eser. Umut ederim ki biz Anadolu'ya ve gençlerimize burayı anlatabiliriz. Anadolu'yu anlatmalıyız çünkü Kars ihmal ediliyor. Kars giriş kapısı. Kars Anadolu'ya ve üstelik de bir medeniyetin adımları atılıyor. Zira bugün ülkemizde tartışılan birçok konunun cevabını orada aramak lazım. Çünkü o gün biz burada kadim kültürlerle bir arada yaşamayı becerebilmiş ve onların da içerisine dahil olarak kendi bestemizi geliştirmiş, kendi medeniyetimizi oluşturmuş bir milletiz. İslam'ın bize kazandırmış olduğu değerler doğrultusunda burada o günün şartlarında yaşayan başka milletlerle, başka ırklarla 1000 yılı tamamlayan bir mecrada beraber koşturmuşuz. Onları da sevgi ve saygı çerçevesinde kendi bağrımıza basmışız. Ermenisiyle, efendim Rusuyla, Kürdüyle, Acemiyle, Arabıyla birlikte yaşamayı biz burada başlatmışız. O yüzdendir ki benim gönlüm arzu ediyor ki evvela Karslılar, sonra da tüm Türkiye buraya dikkat kesilsin. Zira Kars'ı anlamak, Kars'ın 1000 yıl gerisine gitmek, Türk tarihinin ve İslam medeniyetinin önemli bir köşe taşını korumak gerektiğini fark edeceklerdir. Bu topraklar enteresan bir süreçten geçti. Kars kurulduğu tarihten itibaren çok verimli bir coğrafya. Ancak son 150 yıla baktığımızda Kars talihsizliklerle boğuşmuştur. Çünkü 64'te Kars fethedilmesine rağmen 1878'deki Rus Savaşı'nda, 93 Harbi'nde Kars 45 yıl kadar Rus işgaline terk edilmiş. Tabi orada Kars ve Karslı çok ciddi bir şekilde başka bir kültürün hegemonyası altında neler çektiğini o gün yaşayanların kayıtlarında görüyoruz. Sonrasına baktığımızda Kars Cumhuriyet'le birlikte adeta kendisini kurtarıcı olarak gören Cumhuriyet Halk Partisi'ne sıkı sıkıya sarılmış ve bunun da bedelini ağır bir şekilde ödemiştir. Çünkü Kars'ı yeniden kazanan Cumhuriyet Halk Partisi değildir ama günün iktidarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisini kurtarıcı olarak görmesinin bedelini ödemiştir Kars. Ve bugün Kars hiçbir hizmet alamadığını görüyoruz. Özellikle o sol zihniyetin iktidarda olduğu dönemlerde. Ve bugüne bakıyoruz, yine Kars göçle ve sürekli kan kaybetmekle meşgul. Buna bir son vermek, buna bir dur demek gerekiyor. Çünkü o Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında 45 yıl Rus işgalinden sonra sol iktidarlarda gereken özeni görmeyen Kars, akabinde de sol sağla birlikte 80'in sıkıntılarını yaşamış ve 80 yılında Kars satılık şehir şeklinde ilanlara konu olmuştur. Buradan biz tarihi ve kültürüyle, değerleriyle Kars'ı anlayıp, irdeleyip onu yeniden gözden geçirmeliyiz. Ve ben açıkçası tüm Anadolu'nun Kars'a karşı bir görevi olduğunu addediyorum. Böyle bakınca da 80'de göç veren Kars bugün gelişen, değişen ve 2023 vizyonuyla 2023'e hazırlanan Türkiye ile uyumlu ve bir arada bir gelişme ve kalkınmada gerekli payı alabilen bir şehir olmasını arzu ediyorum. Bugün onu göremiyoruz. İnşallah bu son 12 yıldır AK Parti iktidarının buraya verdiği değer gereğince anlaşılmadığını görüyoruz. Bundan sonrası için inşallah umut ediyorum Kars'a gereken özen gösterilir ve Kars'ta diğer şehirlerimiz gibi son yılların gelişen ve değişen Türkiye'sinde hak ettiği yeri bulur. Çünkü Kars tarihi, kültürü ve değerleriyle önemli olduğu kadar coğrafi konum itibariyle de canlandırılmaya müsait bir yerdir. Kars bugün birçok yerin lojistik merkezi olabilir. Eğer biz bu dış politikamızdaki gelişmeleri ve değişmeleri gerektiği şekilde izleyebilirsek Kars da burada önemli bir konuma konabilir. Zira Kars bugün Ermenistan, Gürcistan, İran, Ve aşağı tarafa gittiğimizde kara ve deniz, kara, hava ve demir yoluyla ulaşımı gerçekleştirilebilecek bir konumda. Lojistik merkezi olabilir. İpek yolu buradan tarihte geçmiştir. Yeniden ihya edilebilir. Kars'ta göç durdurulmalı ama göç durdurulması için Kars'ın evvela halkının devletin imkanlarından gerektiği gibi yararlanması sağlanmalı diye düşünüyorum.